Merhaba arkadaşım Emin. Ben bugün bu Liko'yu çıkarttım. Ben bugün bak şuradan ben 3 bak ben şu büyük kutudan Liko çıkarttım yani. 3 yazdı, sonra 1 yazınca parladı 1 ve çıkarttım Liko'yu. Ondan sonra ben bunu Kar'ı da böyle çıkarmıştım bir büyük kutu açıp da. Bunu ama Kar'ı bugün çıkarmadım. Hafta. Hani sen sık sık kutu açma çünkü arkadaşım sık sık kutu açarsan şey ölüyor. Yani sık sık kutu açarsan o kadar az haftada bir ayda bir karakter çıkma ihtimali düşüyor. Hatta hiç çıkmayabilir. Çok sıkı kutu açarsan. Emin arkadaşım. Yani şimdi bu arada çok sık kutu açmaman lazım. Hani çıkarmak için mesela bak sen diyelim sık sık kutu açma mesela. Diyelim şu kutuyu hızlıca açma. Diyelim şu mega kutuyu hızlıca açma. Şu küçük kutuyu açma. Ve şu büyük kutuyu da hızlıca açma. Biraz bekle açmak için bunu. Hatta çok bekle. Eski sezondan da aç. Eğer eski sezonda varsa. Yok şunu eski sezonda da varsa aç. Kutu bekleyip de tabii yeni sezonda da varsa. O eski sezonda varsa çok açma. Eski sezonda çok kutu varsa hepsinden karakter çıkıyor. Brawl Stars bize mesela şu Supercell bize karakteri haftada bir vermeye çalışıyor. Biz kutu açarak bunu engelleyebiliyoruz. O yüzden bunu nasıl ilk açtığın kutudan <laughs> ben sana nasıl ayda bir karakter çıkarttığımı göstereceğim. İlk adım bekleme. Ben neyse ki beynimde ben düşünüyorum karakter çıkacak diye sabah sabah açıyorum, bir baktım karakter çıkıyor. Ama 3 yazmıştı, normalde 4 yazması gerekiyordu ama yine de karakter çıktı. Bunu şükür ederim. Ben Max çıkarmayı bekliyordum. Max çıkarmayı bekliyordum ama ilk o çıktı.
Rico çıktı. Rico bende yoktu. Çıktı gerçekten. Hiçbir özelliği yok. Bir seviye, bir seviye olmasın. Sebebi de ne? Sana o taktikten göstereyim ilk önce. İstediğin bir karakter varsa o karakteri tıkla.
What's this?
Ben Leon istemiyorum ya. Amper istiyorum.
Ooh, I flame to please.